Selamünaleyküm hanımlar. Zarif Oyacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok güzel ve yapımı çok kolay bir model daha hazırladım. Videoya başlamadan önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zili aktifleştirerek her gün sizler için yüklediğim yeni modellerden anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca videolarımı beğenip yorum yaparak da bana destek olabilirsiniz. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Videoya başlamadan önce iplerimin numaralarını da söyleyeyim yapacak olan arkadaşlarımız için. Her zaman kullandığım yeşilim iki yüz altmış yedi numara. dört kat olanı kullanıyorum ben arkadaşlar. İğne oyası için en uygunu dört kat olan oyalı suni ipek. Gül kurusu rengim yedi yüz yetmiş yedi numara. Daha doğrusu biraz daha pembeye yakın bir renk bu. Kamerada sanki daha çok pembe gibi çıkıyor ama biraz daha gül kurusuna yakın. Şöyle bir toz pembe rengim var. Bu da iki bin iki yüz altmış bir numara. Sarı rengim de yedi yüz elli bir numara arkadaşlar. Satın almak isteyen arkadaşlarımız Instagram'dan ya da Facebook'tan oyalı suni ipek diye yazarsanız satan arkadaşlarımız var. Onlar da, e, size yardımcı olacaklardır. İstediğiniz renkler konusunda. Merak edenler varsa kullanmanızı tavsiye ederim. Bence çok güzel. Polyesterlere göre daha iyi yapımı. Şimdi arkadaşlar hemen videomuza başlayalım. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Ben önceden şu şekilde zürafamı çektim. Bir hazırlık yaptım arkadaşlar. Şurayı ipimi düzelteyim hemen. Şöyle koyuyorum. İpimi buraya koydum, yerleştirdim arkadaşlar. Kameramı biraz sabitleyeyim, netleştireyim şöyle. Evet. Hemen buradan şöyle çift düğüm atıyorum. Yanındaki zürafanın içine batıyorum arkadaşlar. Ve bir zürafa yapıp bir yuva oluşturdum. Şuradaki fazla olan ipimi de alıyorum. Kameramı biraz daha yakınlaştırayım, daha anlaşılır olsun. Şimdi arkadaşlar başlayalım. Bu yuvanın içine geri dönüş yapıyorum. Şu şekilde bakın, sol tarafından bir düğüm yaptım. Buraya pırpır yapıyorum. Bir tane pırpır yaptım.
Hemen yanına bir pırpır daha yapıyorum. Bakın pırpırları yaparken elimle şu şekilde tutuyorum arkadaşlar. Düğüm yaptığımızda formunun bozulmaması için, yaptığımız oyanın formu bozulmasın diye. Bu şekilde elimle ütü yapıyorum diyebiliriz. üç tane pırpır yaptım. Son pırpırımın içine geri dönüş yapıyorum. Bu şekilde bakın biraz da şöyle sol tarafına doğru düğüm yaptım. Şimdi arkadaşlar bunun içine şöyle pırpırımı yapmaya başlıyorum. Pırpırlarınızı yaparken de elinizle istediğiniz boy kadar tutun ipi arkadaşlar. Sonra da düğüm yapın. İstediğiniz formu o şekilde verebilirsiniz. Bakın bu şekilde tutarak pırpırımı yaptım. Şimdi arkadaşlar sayıyorum. Bakın dibinden bir, iki, üç. Üçüncüye getiriyorum ipimi. Bu şekilde indirdim. Düğümümü yaptım. Bu sıralı bir model olacak arkadaşlar. Bir tane zürafa yapıyorum. Bakın gene. Tekrar içine geri dönüş yapıyorum. Aynı şekilde bunun içine aynı işlemleri tekrar edeceğim arkadaşlar. Tekrar göstereyim, daha anlaşılır olsun. Yeni öğrenen arkadaşlarımız için. Bakın bu şekilde üç tane pırpırımı yaptım. <clears throat> İpimi hemen yukarı çıkardım. Bakın biraz hafif bombeli ve sol tarafa doğru düğüm yapıyorum. Çünkü üstüne üç tane pırpır yapacağım. Onlar için minik bir pay bırakarak yapıyorum arkadaşlar. Üstüne pırpırlarımı dikkatli bir şekilde istediğim boyda tutarak yapıyorum. Arkadaşlar bura yazmanın bütün kenarını bu şekilde dönüp devam edeceğiz. Sonra üstüne çiçekler yapacağız. Şimdi ben bunun altını bu şekilde tamamlayayım. Kamera arkasında yapayım geleyim, videomuz çok uzamasın. Hemen orayı tamamlayayım. Siz de benimle birlikte yapıyorsanız oraları tamamlayın. Sonra birlikte üstüne geçelim. Evet arkadaşlar bakın. Size örnek göstermek için böyle bir miktar kadar daha yaptım. Şimdi hemen modelimizin çiçek olan kısmına birlikte başlayalım. Kameramı yakınlaştırayım.
Hemen şuradan başlayacağım arkadaşlar. Bakın şuradaki üç pırpırımız var ya, bunun ortadakine çift düğüm atıyorum ipimi. Çift düğüm attığım için ipimi kesebilirim arkadaşlar. Ben suni ipek kullandığım için ipimde sağ tarafa doğru pay bırakmıyorum arkadaşlar. Siz eğer polyester iple yapıyorsanız ipinizi böyle bu, bu tarafa doğru, yani mesela şöyle göstereyim. Şu tarafa doğru düğüm yapın. Sonra yapacağınız oyayı da böyle bunun üstüne doğru yapın arkadaşlar. Bu tarafa doğru yapın. Sonra da fazla ipinizi kesin. Ama suni ipeklerde düğümler açılma yapmıyor. Çok sıkı oturuyor. O yüzden sadece çift düğüm atıp ipimi derinden güzelce kesebiliyorum. Şimdi arkadaşlar buraya ilk çiçeğimi yapmaya başlıyorum. İlk önce şöyle bir pırpır yapıyorum. Şöyle yapalım. Net görünmesi için nereye almalıyım? Şöyle yapalım. Galiba böyle daha iyi görünecek. Evet arkadaşlar, bu şekilde daha iyi görünüyor diye tahmin ediyorum. İnşallah öyledir. Sizler için daha iyi görünmesi için. Evet. Şimdi ikinci pırpırıma geçiyorum. İkinci pırpırımı yaptıktan sonra da hemen bakın. Üste çıkıyorum arkadaşlar. Şöyle tutalım. Bu şekilde üste çıkardım ipimi ve üstüne bir pırpır yapıyorum. Sonra ipimi buradan geri aşağı indiriyorum. Şu şekilde. Sonra yanına ipimi şöyle yukarı doğru alayım ki pırpırım daha düzgün olsun. Bu arada arkadaşlar bu da bir püf noktası. Eğer pırpırlarınızın dümdüz böyle şekilli bir şekilde durmasını istiyorsanız ipiniz şöyle aşağıya bakmasın. Düğümünüzü yaptıktan sonra özellikle şöyle yukarı doğru bir form verin ki yapacağınız pırpır böyle dik bir şekilde dursun arkadaşlar. Bu önemli bir püf noktası.
Sonra pırpırı bakın istediğim boyda şöyle tutuyorum. Tekrar burada çift düğüm attım. Ve burada ipimi kesiyorum. Şimdi arkadaşlar diğer sarı renk ipimle de bir kez daha göstereyim. Daha anlaşılır olsun. Bu renk biraz açık renk olduğu için tam net görünmemiş olabilir. Hemen onu ipimi iğneme takıp geliyorum ben. Evet arkadaşlar, sarı ipimi de hazırladım. Bakın şuradan tutuyorum. Bu arada size örnek göstermek için onu da yapayım arkadaşlar. Bakın ipimi şöyle tutuyorum. Polyester iple yapacağınız zaman ipi önce bunun bu tarafına atıyoruz. Sonra çift düğüm atıyoruz. Bakın bu ip bu tarafta kaldı böyle yapınca. Sonra bunun üzerine örneğimizi kurarsak polyester ipte yaptığınızda buranın açılma ihtimali kalmaz arkadaşlar. Oyanız uzun ömürlü olur. Bakın onun üstünde yürütüyorum örneğimi. Sonra tekrar bakın üste çıktım. İkinci pırpırımda üste çıktım. Ve üstüne küçük bir pırpır yapıyorum. İpimi tekrar aşağı indiriyorum. Ve son kez bir pırpır yapıyorum. Bakın tekrar çift düğüm attım arkadaşlar. Çünkü ipimi keseceğim. Şimdi bu noktada da bu iki fazla ipi birlikte keseceğim arkadaşlar. Bunu da alacağız. Bunu da alacağız. İkisini de derin bir şekilde kestim. Polyester iple yaptığınız zaman bu tekniği kullanın arkadaşlar. Düğümlerinizde hiç açılma olmaz. Şimdi ben bütün sırayı bu şekilde ilerleteceğim. Örneğimizin yapılışı bu şekilde olacak arkadaşlar. Hem bitmiş haliyle hem de sipariş alanlar için fiyat bilgisiyle geliyorum şimdi. Evet arkadaşlar, ben modelimi tamamladım. Modelimizin bitmiş hali bu şekilde duruyor arkadaşlar. Size gösterdiğim işlemleri tekrar ederek diğer çiçeklerimi de yaptım. İnşallah sizlerin de hoşuna gitmiştir. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basarak bana destek olmayı ve yorum yaparak destek olmayı unutmayın. Kanalımı ilk defa izliyorsanız abone olup yanındaki zili aktifleştirerek her gün yüklediğim yeni modellerden anında haberdar olabilirsiniz. Sipariş alan arkadaşlarımız için fikir olması açısından da fiyat bilgisi vereyim. Bence böyle bir modeli malzemeleri karşıdan elli liraya yapabilirsiniz. Sıralı bir model olduğu için zaman alıyor arkadaşlar. Her ne kadar basit olsa da zaman alıyor. O yüzden bence elli lira eder. Gene de işçiliğinize göre fiyat verin arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.